Giderler araba kaza yaparken neler kaza yapmış arkadaşlar. Giderler araba neler kaza yapmış. Arkadaşlar giderler neler kaza yapmış başımıza. Başımı neler anları. Arkadaşlar bir araba kaza yapmış. Bir de araba neler kaza yapmış. Sonra araba bir çarptı kaza yapmış. Bir muz kalamış arkadaşlar. Böyle kaza böyle bir koltukları vurdu çarptı. Böyle babam anneme kırıyor. Arabada neler kaza yapmış. İnsanları araba kaza yapamaz. Peki araba belalı geçmiş. Araba kaza yapamaz. Belalı olmaz. Araba kazalı belalı olmaz. Olur. Arkadaşlar. Peki araba kaza yapmış. Neden? Peki ne olacak? İnsanlar araba kaza yapmış ama neden araba çarpınca kavga ettiler. Yani arkadaşlar. Ya da araba adamları bahçede adamları araba şöyle duruyor, bir yapıyor. Sonra da neler adamları kavga ediyor. Yani araba kaza yapmış olabilir ya da yanlış kavga etmeyi başlamaz. Yani evet arkadaşlar. Sonra da araba belalı olmaz. Yani sakın ama değil. Sonra da belalı geçmek. Arkadaşlar. Sonra şöyle gidiyordu. Böyle şöyle kamyon, ben film izliyorum. Araba kaza yapmış olabilir. Yani şöyle kamyona geçiyor. Böyle sonra da şöyle çarpacak, dikkat edecek. Yani kenara geçecek ki arabada kaza yap. Dikkat etmen lazım. Bir köye gidiyoruz. Adamlar araba kaza yapmış. Köyde ne yaptı biliyor musun? Daha önceden kaç yaşında?
10 yaş, 10 yaş, 10 yaş tutar, 10 yaş var ya, o araba kaza yapmış. Bir 10 yaş tutar, küçük araba bir çarptım ama bunu bir kalamış. Yani benim kardeşim şu böyle yaptı, çarptı arkadaşlar. Yani yoğurt bu, yani araba kaza yapmış. Yani böyle kanalıma abone olmayı, araba bir vurdu, böyle şeylerle çarptı. Nerede kaza yapmış, anlatacağım. Araba belki de donluyor ya, ona böyle araba belki de donluyor, ona da çarptı, kaza bir kaza vurdu, yani böyle bir kaza vurdu, böyle bir bunu kanamış, yani böyle şey kanamış, böyle bunu sonra da evet. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Like gelirleri arkadaşlar kapatıyorum. Ve kendine bakın arkadaşlar. Kanalıma abone olun ve like geri. Arkadaşlar like atın. Kaç like? Kıpır. Kıpır like. Like vermedi arkadaşlar. Neden vermedi? Onu anlatalım mı? Belki mi? Yani araba anlatıyorum. Yani bir kaza yapmış ama neden? Ha, babam araba kaza yapmış. Onlar. Yani bir araba çarptı. Adamları çarptı. Hep bizim cumartesi daha cumartesi var. Bu dükkanlar araba çarptı. Bir adama dükkana gitti ya, sonra da müşteri yanına gitti. Sonra yeri dönüyorlar. Bir araba kaza yapmış. Böyle hava çöktüler. Sonra da hava çöktüler. Sonra da para almışlar. Adamı ceza olmuş. Yani ceza yapmışlar polise. Sonra tamirci götürdü. Yani kaç paraları söylemem baba. Yani yalan söylemem ama sonra da Like atmadı zaten. Bak like atmadı. Benim zaten like atmadı. Sanki canlı yayınla öğretmen lazım ama. Yani arkadaşlar. Sanki ben canlı yayınla öğretirsem abone olur bana. Like atabilirdi. Ben like atmıyorum. Canlı yayın yapıyorum zaten. Yani neden bir atamıyorum? Çünkü bilgisayarla donuyor. Ya da değil mi? Peki olanın kapalı. Yani, he, valla. Arkadaşlar ben şimdi canlı yapıyorum ya. Neler ama like neden atmıyorum? Ben şimdi bekliyorum ama. Tamam ya, kapatıyorum ya. Kanalıma unutmayın. Like gelin. Tı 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 tı. Bu şoförü kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlı yayın yapan yani. Dersini canlı yayın öğretmek istiyorsanız like. Arkadaşlar canlı yayına nasıl öğreteceğim? Like atarsanız canlı yayına nasıl öğreteceğim? Öğreteceğim canlı yayına. Tamam mı? Like at, like. Arkadaşlar nasıl canlı yayın yaparsa öğretirim videoları. Yapmadığı canlı çekerim. Ha? Hayır, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone. Abone olun. Kanalıma abone olun. Arkadaşlar, dost görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kapatıyorum. Bay bay. Arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay. Zaten ya arkadaşlar, like atın. Neler like atın? İki, dost otomatik canlı öğretmen. Evet. Canlı öğretmen adam ve süper. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar görüşürüz. Like at. Bekliyorum ben. Hayırdır. Like gelmedi. Like gelmedi ki videolar atamadı belki. Yani canlı nasıl öğreteceğim yapamayacağım. Like atın önce. Hepsi like atarsanız gerçek canlı nasıl öğreteceğim. Hayırdır. Kapatıyorum. Hayır. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hayır. Like at. Like. Canlı yayını dolanıyorum. Bay bay. Kapatıyorum. Bay bay.
Bay bay. Ya ya.